Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve e, köy düzenini değiştirdim abi. Çünkü diğer köy düzeninde anlam veremediğim bir şekilde sorun vardı yani. Sürekli o köy düzeninde yeniliyordum. Hatta gösterebildiğim tekrarları size göstereyim. Maalesef bazılarının tekrarı mevcut değil çünkü e, bir güncelleme geldi ya da gelecek galiba. Şu ayarlar kısmına bastığımızda gözüküyordu haberlerde. E, Mayıs iki bin on altı denge, dengeleme güncellemesi diye. Hani <clears throat> bu güncellemeden dolayı sanırım o maç tekrarlarına ulaşamıyoruz. Belki de zamanı çok geçtiği içindir, bilemiyorum ama e, zamanın geçmesinden dolayı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bir gün yedi saat sonrası bence gösterilebilirdi. Bence güncellemeden dolayı ama bilmiyorum yani. Ee, her neyse efendim, şimdi isterseniz ilk ağzımı burnumu dağıtan elemanın videosunu izleyelim. Ee, galiba bunda evet eski köy düzenindeydim abi ve e, tuzaklarım çalışmıyor çünkü bundan önce ben bir saldırı daha almışım ve onu tutmayı başarmışım. Aslında bu yöntem iyi gibi gözüküyordu ya. Bilmiyorum yani, şu anki yönteme kıyasla, şu anki köy düzenime kıyasla bu birazcık daha iyi gibi geliyordu gözüme ama bilmiyorum abi. Tabii on on iki tane dev yollayınca benim yapabileceğim hiçbir şey kalmıyor maalesef. Devler gerçekten çok güçlü ya. Ben devleri nasıl tutacağım bilmiyorum. Herhalde şu an için savunmayla benim bu kadar devi tutmam mümkün değil. Ben de zaten artık şu e, yukarıdaki e, balonlu bombacılara yöneldim abi. Gerçekten çok dehşetler ki hani okçu kuleleri hariç hiçbir şey onlara vuramıyor. Okçu kuleleri ve hava savunma hariç hiçbir şey onlara vuramıyor. Ve genelde klan kalesine atılanlar hani... E, yani klan kalesine genelde okçu falan atıyorlar. Eğer okçuları falan keserseniz abi e, bu balonlu elemanlar rahatlıkla şehri dümdüz edebiliyor. Öyle söyleyeyim. Köyü rahatlıkla dümdüz edebiliyor. Adamlar iyi oynuyor yani. Güçlü çarlar balonlar. <clears throat> Ve böylelikle ağzımı burnumu kırıp üç yıldız alıp benden de otuzar tane yağma almış oldu eleman. on iki tane dev, altı tane ikinci seviye büyücü, bir tane balonla falan filan benim işimi bitirdi. Abi bak şimdiki düzen şu yönde, hani büyücü falan atarsa büyücüdür, okçudur, barbardır. Onların e, otomatik kulelere vurma olayı yok ya, onlar buralara vursun, bunlarla uğraşsın. E, bir yandan da benim tower'lar adamın işini bitirsin diye düşündüm bu düzende. E, şu yukarıdaki tamamen surların fazla gelmesini nasıl değerlendireceğimi bilemememden kaynaklı. <clears throat> Ya hatta ben şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Şu havan topunu e, içeride sur içerisinde ayrı bir sura mı alsam? Gerçekten elemana işkence çektirmiş gibi bir şey olurum ama o şekilde de simetrisi bozulur. Ben simetrisinin bozulmasını istemediğim için bu şekilde dizayn ettim. Abi bak, e, burada topçu var, burada okçu kulesi var. E, topçuyla okçu kulesi birbirini kolluyor. Aynı zamanda buradaki okçu buradaki topu kolluyor.
Buradaki top da buradaki oku kolluyor. Yani her biri birbirini kolluyor abi baktığınız zaman. Havan topu zaten en geniş alana e, atıyor elinden geldiğince. Ve hava savunma aracı da bütün e, kuleleri savunuyor gelen bombacılara karşı. Ki birinci seviye bir hava savunma kulesi o kadar gelen bombacıyı tutabilir mi tutamaz mı bilmiyorum. Ve yirmi birinci seviyeye ulaştım abi. Bayağı bir farm yaptım. Altın deposunun seviyesini e, birini yediye birini sekize çıkardım. Neden? Çünkü elimde fazladan mana vardı ve yağmalanmasını istemiyordum. Fazladan iksirim vardı. E, bu iksirin boşa gitmesini istemediğim için altın e, deposunu bastım. Şimdiki amacım birazcık fazla yağma yapıp şuradaki kışlaları basmak abi. Bir tane altıncı seviye kışlam var zaten. Ee, şu diğer ikisini de altıncı seviyeye taşıyacağım ama bunun için bana yüz altmış mana lazım. yüz altmış mana da şu an için mümkün değil. Yani şey yapacağız abi. Ee, yağma yapacağız. beş yıldız alacağız. Bir kırk bin falan yağmalarsam olayı çözüyorum muhtemelen. kırk bin elli bin. Ama o kadar yağmalayamaya da bilirim, emin değilim. Yani birini e, şey yapacağız abi. Birini yükselteceğiz. Birini yükseltirken diğeriyle de ya şuradaki hazineden e, şey toplayacağız. Gelir toplayacağız. Ama bilmiyorum, yine yeterli gelmeyebilir. Neyse biz birine yok daha dur, birine saldırmadan evvel e, benim bu savunma şekliyle aldığım diğer bir saldırı abi. Adamlar bin kupalı ve gelip bana dalıyorlar. İlginçmişsin kardeş. E, ilk başta tabii ki bir e, klan kalemi kontrol etti, bir şeyler var mı yok mu diye. <clears throat> Sonrasında şuradan bir yerden e, devleri salmaya başlayacak abi. Bak oradan devleri saldı. Size bir şey söyleyeyim mi? Şuraya koyduğum tuzaklar o kadar efektif oldu, o kadar işe yaradı ki normalde iki okçuyu böyle koyuyordum. Şimdi yerlerini değiştirdim bazılarının. Bak gördüğün gibi abi oradaki yaylar devi bir fırlattı. Aslında var ya, bir şey söyleyeyim mi? Ee, bence ben iki yayı birden buraya koymalıyım. Neden diye sorarsanız eğer, adam mecburen buradaki havan topunu patlatmak istediği için devleri ya buradan yollayacak ya buradan yollayacak. İki türlü de şuradaki şeye gelecekler yani. Bak adam e, yukarıdan yolladı diyelim. Şu iki tane top alacak bu arada abi. Savunmanın sadece e, yüzde ellisini kesebilecek eleman. Ama maalesef işte base'imiz düştüğü için. Base'imiz düşmemiş lan. E niye savunma düştü gösteriyor dayı? E, benim kalem duruyor. Niye savunma düştü gösteriyor o zaman? Savunma kazandı mı göz? Allah Allah. Klan kalem duruyor babacım. Belediye binam duruyor. Nasıl savunma düştü ya? Neyse. <clears throat> Ha, abi işte e, aslında benim iki yayı da buraya koymam mantıklı olur. Neden? Adam öncelikle bu e, hava savun hava savunma diyorum. Havan topunu kırmak için gelecektir. Havan topunu kırmak için geldiği zaman yine bu adamın yaptığı gibi şu üstten kırıp geçerse e, bunu kırdıktan sonra aşağıdaki okçu kulesini ilerlediğinde illaki bu tuzaklara takılacak. Yahut aşağıdan geldi daldı diyelim. Burayı kırdı, sonra havan topuna yürüdü. Havan topuna yürürken yine bu Yaylı tuzaklara takılacak. Yani her halükarda ordusu burada bir kayıp verecek. Şu tarafı da, e, şu tarafa da bombalarla önlem aldım. Tamamdır abi, iyiyiz. Bu arada paramı direkt şuradaki surları yükseltmek için harcamıyorum farkındaysanız. Çünkü depoları yükseltmek istiyorum. Eee... Aslında bir şey diyeceğim, bir saniye. Benim bu bombacı şeylerini ikiye taşımam yüz elli mana. yüz elli mana mümkün değil ki şimdi. yüz elli mana mümkün değil yani. Ne yapsak acaba? Bir kısmıyla depoyu fullleyip ondan sonra diğerini yağmadan sonra kışlaya mı fulllemeye göndersem? O zaman şöyle abi, yirmi beş bin, e, geride bırakacak şekilde şuraları ufaktan upgrade'leyelim. <clears throat> Şurayı da upgrade'leyelim abi. Ondan sonra şurayı upgrade'leyeyim ben. Tam ortayı. Ay, sözde yirmi beş bin kalacaktı. Neyse, tamamını harcayalım. Nasıl olsa üç yıldız yaparsak, e, şeyi gelecek abi, devamı gelecek. E, neyse. Şuradaki ne ayak ben de bilmiyorum abi. Fazla geldi o. Onu yerleştireceğim bir alan bulamadım. Fazla geldi yani. Tamamen olay bu. Aslında <laughs> adamlar nasıl olsa buraya vurmaz abi. Yani tutup da devlerin geçmek için buraya vuracağını zannetmiyorum. Mecburen burası dolu olduğu için kenardan geçmek zorunda kalırlar. Patır patır devrilirler bak. Bu da iyi aklıma geldi. Ya ben görüntü açısından kötü duracağını düşündüğüm için hiç yanaşmadım böyle bir şeye ama her şey görüntü demek değildir efendim. Neyse, biz şimdi bir saldırımızı düzenleyelim. Eşleşme bulalım abi. yedi yüz kırk beş, e, kupadayız. Hem <clears throat> Abi yok, ben bu elemana dalmaya yeltenmem bak. Bu elemanın havan topu falan çok içeride. Ben buradan içeri doğru gireyim edeyim diyene kadar. Gerçi şunu yıkarsam bitti abi. Buradaki hiçbir şey bana vuramaz ki. Dur neyse, benim amacım üç yıldız almak. üç yıldız almaya ihtiyacım var. Hacı abi senle de uğraşmam ben. Herkes hava savunmasını ikiye upgrade'lemiş ha. Bu köy düzeni Berhaya'nın köy düzenine benziyor hafiften ha. Nerede hava savunma aracın? Hava savunma aracı yok galiba elemanın ya. Tamam. Ee, üç yıldız alalım, easy peasy yapalım hadi. Umarım alabilirim üç yıldızı. Ya şuradaki okçu kuleleri devrildikten sonra hiçbir sorun yok ya hocam. sekiz tane bombacıyı buradan at. Tamam mı? Okçular Allah rızası için. Aşağısı anam, aşağısı. Aşağıda bak. Aşağıda bir tane okçu kulesi var. Bakar mısın kardeş? Bakar mısın? Bakar mısınız? Aç gözlüler. Yavrum, evladım. Şuralara dalın. Şunlara, şunlara. Ha. Şu okçu kulesine dalın. Tamam, balonlular halleder geri kalanını. Balonlular geri kalanını halleder abi. Bayağı bir fazla harcama yaptım ama dediğim gibi amacım tamamen üç yıldız almaktı. Başka hiçbir şey değil. Amacım yağma yapmaktan ziyade üç yıldız almaktı. Bu arada herifin klan kalesinde eleman olsaydı eğer, e, beni birazcık haşırtingen şıtraze edebilirdi. Ulan adamın hava savunması varmış. Tüh, bileydim oraya gönderirdim. Neyse ki hava savunması o kadar kapsamıyormuş içeriği. Aslında bir şey söyleyeyim mi? doksan bin altın kasıp benim hava savunmayı basmam daha mantıklı olur sanki ya. Yavaş yavaş millet havacıları kullanmaya başlar çünkü.
Sadece bir tane hava birimim mi kaldı? Ciddi olamazsın. Sadece bir tane mi? Galiba evet, sadece bir tane kaldı. Ya ben eskisi gibi devlerle dalmayı falan sevmiyorum abi. Çünkü gerçekten e, aslında bunların basılması çok uzun sürüyor usta. Devlerin basılması bunların yanında devede kulak yani. Devleri çok rahat basabiliyorsun. Bunların basılması çok uzun sürüyor. Bunların basılması uzun sürdüğü gibi ya o kadar da işlevsel değiller yani. Ha hocam ikiniz inat ettiniz, oradan geçeceğiniz. Çok marjinalsiniz ya. Koş baba koş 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 koş. Adamların bunu yapma sebebini de anladım. Hakikaten üç yıldız almasınlar diye yapıyorlarmış ama böyle bir köy düzenine sen oraya da koysan bir şey değişmeyecek kanka. Maalesef. Köy düzenin hak getire yani. Birazcık da ortalığı temizle canım. Allah Allah. Birazcık da ortalığı temizle yani. Bronz ödüllerimizi de aldık efendim. Oh, hazineye de üç yıldızı e, eklettik, takviye ettirdik. on numara oldu abi. on numara oldu. Şimdi e, seksen mana biriktiğine göre ben ne yapayım abi? seksen mana biriktiğine göre. Şimdi öncelikle bak bir saniye. Öncelikle bir e, adam basalım ama adam basarken yükseltme yapamayacağım ki ben. Adam basarken kışlayı yükseltemem. Neyse o zaman adam basıldıktan sonra yükseltiriz. E, şöyle bir şey yapalım abi. dört tane de buradan. dört tane de buradan. on iki tane barbar yapalım. on iki tane barbarın arkasına okçu verelim. on iki tane dev yapalım pardon. Ya da dokuz tane dev yapalım abi. Bir saniye. dokuz tane dev yapalım. Ee, dokuz tane devin arkasına otuz tane ya da fazla gelir otuz tane. on beş tane barbar verelim. on beş tane barbarın arkasına da yirmi tane okçu verelim. yirmi tane okçuyu nasıl yaparız? Ee, yedi, altı, yedi. Yani her, her biri aşağı yukarı tam on dakika sürecek. Ben tabii ki e, bu süre zarfın, bu süre zarfında kaydı durduracağım ama e, şimdi dokuz barbar, şey dokuz dev, on beş barbar, yirmi okçu. Bunlarla biz bir yerlere alabilir miyiz? Umarım alabiliriz. Ya ben genelde savunma üzerine odaklı düşündüğümden dolayı pek fazla e, saldırıya kafa basmıyor benim. O yüzden biraz durgunum yani bu konularda konuşurken. Ve bir şey diyeceğim abi. Eee, ulan otuz dakika sonra da saldırı açılıyor be. Eyvah eyvah be ya. otuz dakika sonra da e, korumam bitiyor. yetmiş üç bini görürlerse beni gelip delerler abi. yetmiş üç bini görürlerse beni gelip delerler. Hazinemde de e, var bayağı bir. elli bin var hazinemde. yüz yirmi üç bin. E, seksen binini geliştirme için harcayacağız abi. Bir saniye, aslında basımdan sonra yükseltebiliyor muyuz? Ben bir ona bakayım.
Hacı abi dert değil ya. Yükseltebiliyor muyuz hacı? Aha vallahi yükseltebiliyoruz. Ama ben yükselttim diye adam basmalar durdu mu? Vallahi durdu. Ben ortada kaldım mı? Kaldım galiba, kaldım. Neyse ben şu iksir deposunu bir tık upgradeleyeyim bari. Ne yapayım? Bunlar bir tık upgradelensin. Şimdi bir saniye. Ee, ne oldu abi? Okçu musun hocam? Sen köylü müsün? Galiba köylü. Aynen öyle. Şimdi ne oldu abi? Bir saniye ne oldu? Ben bir olayları değerlendirmek istiyorum. Olay zincirini değerlendireceğim. Eee... Ee, rezillik çıktı baba. yirmi tane okçu. Oğlum şu barbarların kenarına eklesene yavrucum evladım. üç oradan üç oradan altı tane dev mi basıyoruz yani? altı tane dev. Ee, sekiz olması lazım en az. Abi niye geriye atıyorsun? Şunun şu kısmına eklesene abicim, kenarına eklesene ya. Ee, tamam neyse kenarına ekledi varsa. Ee, ne oldu abi? Yine sekiz tane oldu. Ee, bir onar tane de barbar mı bassak acaba? Oğlum ne yapıyorum ben ya? beş tane de buradan barbar basayım. beş tane de buradan basayım. Abi ne oluyor bilmiyorum. on iki dakika sonra sonuçta burada olacağım ama gerçekten... Aa, benim kafa bir durdu abi. Benim kafa bir dondu. Klana bakalım abi. Aa, klanda yer varmış bir kişilik. Arkadaşlar bana yazıyorsunuz da sürekli e, abi şu kadar levelim klana gelebilir miyim diye. İnanın eğer klanın sorumlusu ben değilim yani. Yardımcı lider yazdığına bakmayın. Bizimkilerden habersiz ne alım yapıyorum ne çıkarım yapıyorum. Haberiniz olsun. Dün klandan bir arkadaş çıktıydı zaten, onu hatırlıyorum. Ulan hala mı bir insan kötü olur ya? Hala mı bir insan kötü olur ya? La, yani ne kadar zaman oldu abi ben Clash of Clans'a başlayalı? Gerçi ilerlememin o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum ya. Hani birden yükselmedim ama ilerlemem de bence o kadar kötü değil. <clears throat> Bir bakayım Berhaya'nın köyü ne alemde. Merak etmeyin, dediğim gibi on iki dakikayı da e, izletmeyeceğim size. Berhaya'nın köyü ne alemde abi? Berhaya'nın ağzına kadar altın sandıkları dolu, bombaları e, patlamış, saldırı yemiş muhtemelen. Araştırma laboratuvara ne ara üç yaptın ya? Klan Kalesi de ikinci seviye. Laboratuvarı ne ara üç yaptın abi? Benim kafa hala orada. Laboratuvarı ne ara üç yaptın? Ay daha altın madeni falan geliştiriyor. Maşallah Berhaya yani farmın dibine vuruyor ya. Adam farmın dibine vuruyor usta. Ordu kamplarına bak. <clears throat> Adam, adam da büyücü var. Büyücü basıyor adam. Büyücü basıyor. Kışlaların nerede yahu?
Gözümün önünde duran şeyi görememiş de olabilirim. Bir tane ikinci seviye kışlası var. E başka vardır illaki. Bu kadar adamı şey yapamaz canım, basamaz. Yaylar falan coğurt. Havan topu üçüncü seviye, hey maşallah. Ha. Tamam canım, burada bir tane de yedinci seviye kışlası var. O zaman seviye yedide şey açılıyor. Büyücü açılıyor. Peki benim bu kışlayı basmam? Oo, iki yüz kırk bin ve beşinci seviye belediye binası. Tamam tamam. Az kaldı. beşinci seviye yapacağım belediye binasını. Her neyse dostlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu, bu bölümlük bu kadar değil ya. Ne oluyor oğlum? Niye kapanış konuşmasına geçtim ben birden? Askerler basılsın, geliyorum abi. Merhabalar, ee, geri geldim. <clears throat> Ama biraz geç geri geldim. Yani on iki dakika sonra falan bitiyordu basılması. Ee, bayağı bir sonra geri geldim. Yani yirmi altı dakika falan vardı herhalde ben kaydı bitirdiğimde korumanın bitmesine. Şu an otuz saniye var. <clears throat> Ama olsun, söz verdiğim gibi abi askerler basıldı. Ee, yirmi tane barbar, yirmi tane okçu, sekiz tane de devimiz var abi. Bunlarla şimdi güzel bir baskın düzenleriz. Yalnız, e, şöyle bir sıkıntı var. Ben bu altınları falan harcamak istiyorum ama muhtemelen harcayamayacağım. Bir de abi altınları harcamaktan ziyade biriktirip şu, e, hava savunma aracını upgradelesem gerçekten çok güzel olacak. Çünkü hava saldırılarına karşı dayanıksızım. Gördünüz yani ikinci seviye bir hava savunma aracı, e, bizim sekiz tane balonlu adamımızı yerle bir etti ki şöyle bir şey var. Bu balonlu adamlar hem iki yüz mana istiyor hem de basılması beş dakika sürüyor. beş dakika. <clears throat> Bayağı bir zaman demek abi. Evet, klana yeni gelen arkadaş tekrardan klandan çıktı. İyi, canı sağ olsun. Canı sağ olsun babacığım. Şey yapalım şimdi. Normal bir saldırı düzenleyelim. Bakalım klan savaşı ne alemde? Savaş sona erdi. Abi ben bu savaşa dahildim ama, e, hiçbir şey alamadım maalesef. Yani hiçbir yağma falan yapamadım. Beni patlattılar. Ondan sonra ben yamuldum kaldım. Bizimkiler düşmanın bayağı bir canını okumuş ama, e, ben maalesef öyle canlarını okuyamadım abi. yirmi beşe beş kazanmışız hatta. O beş, e, yıldızın da üçünü ben verdim zaten, yani bir şey değişmedi. Maalesef çok iyi bir oyuncu değilim. Neyse efendim, o zaman biz ne yapalım abi? Hemen eşleşme bulup saldıralım. Bu arada ben ufak ufak şu, e, macera tekli oyuncu haritasında da ilerliyorum abi. Yani burada da bir elli yıldız yapma derdindeyim. Neden burada elli yıldız yapma derdindeyim? Çünkü şuradaki başarımlarda şu goblinleri yakaladan, e, elli yıldız kazanırsan on tane taş veriyor. Ben bu on tane taş veren görevlerden birkaç tanesini yaparsam zaten üçüncü bir işçi binası satın alabiliyorum. O üçüncü işçi binasıyla da zaten işlerim gayet kolaylaşır abi. Ee, bak belediye binasından alırım. Goblinleri yakaladan alırım. Bir de altın deposunu onuncu seviyeye yükseltirsem tamamdır abi. Ya da, e, klan kalesinin seviyesini ikiye çıkarırsam tamamdır. Ya ben, e, az kaldı usta. Az kaldı. Dişimi sıkarsam üçüncü işçimi de alacağım.
Ee, ne yapalım? Hadi bakalım. Şimdi bir saldırı düzenleyelim. Eşleşme arayalım. Hmm. Buraya dalabilir miyiz misal? Buraya dalabilir miyiz? Şuradan şeyleri saldık diyelim. Buradan e, sekiz tane devi saldık. Devin arkasına barbarları falan çıkardım. Ama bu klan kalesinde adam olup olmadığını bilmiyorum. E, devin arkasından barbarları saldım falan filan. Devler şu e, havan topunu hallettikten sonra zaten barbarlarla şeylerle işi hallederiz. Tamam, ben buraya dalacağım abi. Şöyle yapalım o zaman. Bir tane barbar atalım. Tamamdır. Çıkmadığına göre e, şeyden, kuleden kimse yok. Hocam şurayı bir delin. Şurayı bir delin. E, biz de o zaman zarfında şurayı barbarlarla bir yaralım abi. Şurayı bir barbarlarla yaralım. Hocam havan topunu. Please havan topunu abi. Abi rica ediyorum havan topunu. Hadi bak, siz havan topunu deler delmez ben okçuları salacağım içeri. Hadi baba havan topunu del. Ay barbarlarım gitti. Gitmemiş. Güzel. Hocam okçular hadi bakalım. Hadi bakalım gösterin gücünüzü kuvvetinizi. Yalnız var ya, aha ben dedim bir an e, gitti benim barbarlar. Ah barbarlar, vah barbarlar. Abi senin bu topçular kaçıncı seviye ya? Böyle target alıp takır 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 indiriyorlar. <clears throat> Neyse onlar devlerle ilgilenirken bizimkiler bayağı bir şeyi halleder diye düşünüyorum abi. Lütfen devlerim orada ölmesin. Ee, en azından bir şu kulelerden birisi insin abi, topçu kulelerinden biri. Rica ediyorum ama. Arkadaşlar yarım akıllı barbarlar, yarım akıllı okçular lütfen rica edeceğim. Şu kulelerden birine dalabilir misiniz acaba? Rica etsem ayıp olmazsa. Galiba biraz ayıp olacak ve kaybedeceğiz. Hocam, alo kulelere kulelere. Alo kulelere. Abi kulelere dalar mısınız? Araştırma merkezini ne yapacaksın aslanım? Alo. Kuleye dal. Adamlar gitti mana tavırına vuruyorlar. Mana şeysine vuruyorlar. Neyse. En azından aldık galiba. Abi bir şey diyeceğim. Sizin odaklanmada sıkıntınız mı var ya? Algıda seçicilik mi var sizde? Ne var? Al- algınız mı bozuk abi? İnşallah bak dışarı bir yere şey koymamıştır işçi kulübesi. İyi iyi. Dışarı bir yere işçi kulübesi koysa çünkü bir de bunların bir saat duvara delmesini bekleyeceksin de geçeceksin de. Oho! Canımızı okurdu valla. Oğlum seksen bir bin altın dedim, benim canımı yedim, beni yok edecekler şimdi ama. Beni yok edecekler şimdi. O altını almak için beni yok edecekler şimdi. Elek gibi delecekler oğlum beni ya. Beni delim delim delecekler abi, ne yaptın ya? Neyse biz bu şey basılırken e, tekrardan adamlarımızı çıkartalım abi. beş tane dev, beş tane devin arkasına on tane barbar, on tane okçu. Şuraya gelelim abi. Burada da beş tane dev, beş tane devin arkasına on tane barbar, on tane okçu çıkaramayacağım. Çünkü bitiyor. Şansımız bitiyor, hakkımız bitiyor. O zaman beş barbar, beş okçu diyelim. Ne yapar? Ee, on dev, on beş barbar, on beş okçu. Hallederiz, yine hallederiz. Devler zaten işi götürüyor. Ee, on yedi dakika olmuş yalnız burası. Ee, yapabileceğim bir şey yok hacı abi. Yapabileceğim bir şey yok.
Buradakinin sayısını azaltıp şuraya basayım diyeceğim. Mümkün değil diyecektim ki mümkünmüş. Abi bir şey diyeceğim. Neden böyle geriye sevk ediyorsun elemanları? yedi yedi. Ee, oralardan da ikişer tane azaltacağım abi. Diğer kışladan da ikişer tane azaltacağım şurada. on beş on beş oldu yine. on beş dakika bura, on dört dakika bura. Tamam, aşağı yukarı eşitlendi yani. Aynen öyle, aşağı yukarı eşitlendi. Güzel, bu adamlar basılı dursun abi. Benim kalkanım yok şu anda. Gelip beni elek gibi delecekler. O seksen bir altını elimden, e, söke söke alıverecekler. Neyse, sağlık olsun. Ben şu mana depolarımı falan da fullleyeceğim abi. Bu altın deposunu da yakın zamanda sekizinci seviyeye çıkaracağım. E, mana depomuz fullendiğinde, eğer hani, e, iksir depomuz fullendiğinde fazladan iksirim olursa, e, direkt şu bomba atanları da ikinci seviyeye taşıyacağım. Dördüncü seviye laboratuvar gerektiriyormuş. Eyvah eyvah. Neyse, en azından laboratuvarı üçüncü seviye yaptığımda barbarları falan basabilirim abi. Barbarları, okçuları, goblinleri falan. Onları rahat rahat basabilirim. Yani o zaman, e, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım, e, keyifli zaman geçirmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.